Merhaba arkadaşlar. Bugün eleştiri yapmayacağız. Sadece sohbet amaçlı bir video olacak. Biliyorsunuz, eskiden sık sık eleştiri videoları yapardım. Başımda geçen olayları anlatır ve eleştirirdim. Ancak zamanla bu tür olaylar azaldı. Hatta neredeyse hiç gelmez oldu. Bu yüzden eleştiri videosu bekleyenler için söyleyeyim. Artık bu tür videolar çok nadir gelecek. Öncelikle içerikler hakkında konuşalım. Bu kanalda genellikle beğendiğim oyunları oynuyor, kaydediyor ve sizlerle paylaşıyorum. Şu ana kadar oyun önerisi yapan pek olmadı. Bu yüzden hangi oyunun videosunu çekeceğime kendim karar veriyorum. D L S Dream League Soccer ile başlayalım. Normalde bu oyun diğer Kaplan Spor kanalında paylaşılacaktı. Ancak istediğim ilgiyi görmedi. Bu yüzden D L S videolarını bırakma kararı aldım. Fakat oyunu oynamaya devam ediyorum ve şu an iyi bir kadrom var. E A F C Mobile'a gelecek olursak bu oyunda iyi kötü bir kadromuz vardı ama o hesabı bıraktım. Yeni bir hesaba geçtim ve kısa sürede gelişim kaydettim. Eski hesaba ise istediğim zaman geri dönebiliyorum. Çünkü hesapları bağladım. Ne yazık ki E A F C Mobile'da beklediğim ilgiyi görmedi. Aynı şekilde P E S de yeterince izlenmedi. Brawl Stars için kesin bir şey söyleyemem. Gelip gelmeyeceğini zaman gösterecek. Multicraft videoları gelecek. Ancak eleştiri şeklinde değil, normal oyun içeriği olarak paylaşacağım. Minecraft Survivor serisine gelirsek, bu tür içerikleri zaten herkes yapıyor. Bu yüzden genellikle pek izlenmiyor. Sahte Minecraft oyunları ise artık gelmeyecek. Zaten gerçek Minecraft'ı indiremiyordum. O yüzden o videoları çekmiştim. Car Parking videoları da planlarımdaydı. Ancak kayıt sırasında kasma sorunları yaşadım. Bu yüzden biraz gecikebilir. Call of Duty ve P U B G ise nadiren gelebilir. Aynı şekilde Standoff iki de düşünüyorum. Ama bu oyunda ses kayması sorunları var. Düzeltmem mümkün ama yorucu bir iş ve izlenme ile beğeni sayısı da az olduğu için bu içerik biraz gecikebilir. Şimdi Multicraft'a geri dönme konusuna gelelim. Oyunu bırakma sebebim sadece sıkılmam ve emekli olmam gibi görünse de aslında farklı bir nedeni daha var. dokuzuncu sınıfta olduğum için derslerime daha fazla odaklanmam gerekiyor. O zaman neden başka oyunlar oynuyorsun diye sorabilirsiniz. Çünkü bazı oyunlarda belli bir konu veya olay oluyor ve onu çözmek için devamlı girmek istiyorsunuz. Mecbur değilim ama yine de oynamak istiyorum. Ancak indirdiğim bazı oyunları altı ay boyunca hiç oynamadığım da oluyor. Eskiden Multicraft daha heyecanlıydı. İyi bir ekibimiz vardı. Sunucuları bile birleştirmiştik. Adeta yargı dağıtıyorduk. Ama artık o ekip yok. Herkes farklı yerlere dağıldı. Kendi hayatına yöneldi. Bobby müzik yapıyor. Troll kendi kanalıyla ilgileniyor. Kral hayatını yaşıyor. Eylül hakkında pek bilgim yok ama devam ettiğini düşünüyorum.
X D Thor okul için gitti. Boralo, Harkos, Miskel. Hepsi dağıldı, Dead Squad bir anda yok oldu. Ama yaz tatilinde bazılarının döneceğine eminim. En azından birkaç kişi geri gelecektir. Açıkçası Multicraft'ı özlemişim. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Oyun önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Uygun olan oyunları seçip videosunu çekeceğim. Gençler, bay bay.